Ben buraya geldiğimde tüm arkadaşlarımız burada şehit veyahut da yaralı, canlı cansız bedenleri bu gördüğünüz alandaydı. Bombanın etkisiyle yerleşke içerisi ve dışarısı yangın yeri halindeydi. Elektrikler e, zaten yoktu, karanlık bir ortam vardı.
elliye yakın silah arkadaşlarını şehit verdiler. Ancak asla geri adım atmadılar. on beş Temmuz gecesi darbecilerin hedefindeki noktalardan biri de Gölbaşı'nda bulunan Özel Harekat Dairesi Başkanlığı oldu. Helikopterler ve savaş uçakları peş peşe sorti yaptı. Sıcak çatışmalar sabahın ilk ışıklarına kadar sürdü.
Hem sırtımızdan hem yüreğimizden hançerlendik.
Kalkışma girişiminin bastırılmasında kritik bir rol üstlenen kahraman özel harekatçılar o anlarda yaşananları anlattı.
Biz de istirahatliydik o saatlerde ve hepimiz evlerimizden yola çıktık. Yoldayken Havacılık Daire Başkanlığı'nın Türk jetleri tarafından bombalandığı haberini bizim burada hazır bekleyen personelimizden aldık.
Darbeci pilotların attığı ilk bombanın hedefinde Havacılık Dairesi'ne ait uçak pisti vardı. O saldırıda çok sayıda şehit verildi. O anlardaki panik yapılan bir telefon konuşmasına da yansıdı.
Bizi de vurdular. Helikopter başındaki arkadaşlarımızın hepsi şehit oldu. Özel harekatçılar toplandı. Nizamiye'nin önüne yığınak yaptılar. Özel harekatçılar da peş peşe iki bombayla vurmuşlar.
Özel harekatçıların hava gücünü kırmak için yapılan bu saldırının hemen ardından ikinci saldırı gerçekleşti. Bu kez hedef Özel Harekat Merkezi'ydi. on beş Temmuz gecesi uçak pistinin ardından ikinci bomba Özel Harekat Daire Başkanlığı'nın nizamiyesine atıldı. O bomba işte bu noktaya düştü. Zaten en büyük kayıp da o esnada verildi. Ama özel harekatçılar kısa sürede toparlandı ve saldırıya geçti.
İkinci bomba Nizamiye'ye atıldı. Araçlar falan patlamaya başladı. E, tam bizim toplandığımız bölgeydi. yirmi otuz saniye sonra bombanın e, etkisi, e, şok etkisi geçtikten sonra toparlanıp e, kalktığımızda, çevreye baktığımızda çok sayıda e, yaralanmış, e, şehit olmuş arkadaşlarımız vardı.
Atılan o ikinci bombanın etkisi büyük oldu. yirmiye yakın şehit verildi. Önce Özel Harekat Dairesi'nde çıkan yangın söndürüldü. Şehitler ve yaralılar güvenli noktalara taşındı ve karşı saldırıya geçildi. Özel harekatçılar kanlarının son damlasına kadar darbecilerin karşısında durdu.
Devlet, bayrak, e, din için görev yapan insanlarız. Makam mevki gözümüzde olmadığı için, bu da devlete karşı yapılan bir kalkışma olduğu için bizim ilk başta bunun karşısında olacağımızı bildikleri için bu şekilde bir şey e, Özel Harekat Daire Başkanlığı'na yapıldı.
Özel Harekat Dairesi Başkanlığı merkezindeki fiziki hasarsa gün ışıdığında ortaya çıktı. Burası optik okuyucuların bulunduğu oda. Aslında o bombanın atılmasıyla birlikte en büyük hasar da burada oluştu. İşte bu şarapnel parçaları dolapları, duvarları delip kelimenin tam anlamıyla ölüm saçtı. Ve Özel Harekat Merkezi'nin bombalandığı o anlara ilişkin yeni görüntüler de ortaya çıktı.
Önce gelen uçak sesiyle irkildiler. Ardından atılan bombayla neye uğradıklarını şaşırdılar. Panik halinde kaçmaya başladılar. Daha bu küçücük yaşlarında hayatlarının en korkunç tecrübesini yaşadılar. Özel harekatta bombaların patladığı anlarda parkta oyun oynayan çocukların yaşadıkları korku ve panik güvenlik kameralarına işte böyle yansıdı. Anneleri hemen parka koştu. Neye uğradığını şaşıran çocukları apar topar evlerine götürdü.